Merhabalar sevgili G T A severler. Bu shorts'ta hem bir duyuru yapacağım hem de kısa bir bilgi vereceğim. Unutmuş olabileceğinizi düşündüğüm. Taksi görevini yaptım. Saat on beş on beşte bugün taksi görevi, e, videosu yayına girecek. Biraz uzun oldu, yine yirmi yirmi beş dakika oldu. Yorumlarınızı dikkate alıyorum. Artık videoları daha kısa tutacağım. Shorts'ları da daha kısa tutacağım. Yorumları okuyorum. E, bu arada taksi görevinde şöyle bir unutmuş olabileceğiniz bilgi vereyim. Taksi görevini yaparken hepsini bir seferde yapmanıza gerek yok diğer görevler gibi. Toplamda yüz yolcuyu taşısanız yeter. Ama şu hatayı yapmayın. Ben ilk baştaki seride o hatayı yapmıştım. Seriyi ondan zaten tekrar çekiyoruz. Ee, yüzde yüz bitirmek için yapmamız gerekiyor. Ama ilk başta yapın çünkü sonlarda yaptığınızda herkes size düşman olduğu için sizi vurup, e, patlatıyorlar arabayı. Hilesiz yapamıyorsunuz. Hilesiz yapmak için ilk başta yapmak gerekiyor. Ödülü de Boringen Taksi geliyor. Harwood'daki Boringen Taksi garajına Boringen Taksi geliyor. Bir de bir miktar para kazanıyorsunuz. Zaten biliyorsunuzdur bunları. Ben sadece hatırlatmak için çekmiştim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Unutmayın, bugün on beş on beşte taksi görevi videosu gelecek.